Selçuk Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi, Kariyer Planlama Uygulama ve Araştırma Merkezi ve Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi İşbirliği ile Dünya Sosyal Hizmet Günü etkinliği kapsamında düzenlenen Ortak Gelecek İçin Dönüştürücü Bir Değişim temalı söyleşi gerçekleştirildi.
Alternatif bir düzen inşa etme olasılığına davet ediyor bizi.
Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde düzenlenen programın açılış konuşmasını yapan Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölüm Başkanı Profesör Doktor Özlem Karakuş günün önemini anlattı.
Bugün toplumlarımızı güçlendirmek, iyilik halini yaymak ve ortak geleceğimizi inşa etmek adına sosyal hizmetin değerini ve önemini vurgulayarak toplumumuzda pozitif etki yaratma çabalarımızı kutlamak için fırsat sunmaktadır. Bugünün teması olan ortak gelecek için dönüştürücü bir değişim aslında bizim için yalnızca bir başlangıç noktasıdır. Bu tema sadece bugün değil, yarınlarımız için de bir kılavuz olacaktır.
Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Sosyal Hizmet Bölüm Başkanı Profesör Doktor Kamil Alptekin, sosyal hizmetler alanına talebin her geçen gün arttığını dile getirerek bu alanda meslek disiplini ve farkındalık konularının önemini belirtti.
Meslek ve disiplinle ilgili farkındalığı kazandırmaktır.
Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği Konya Şube Başkanı Mustafa Topak, bu yılki belirlenen temanın önemine dikkat çekti.
Bu yılın teması Bu Envier, ortak gelecek için dönüştürücü bir değişim.
Konya Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Abdullah Neşeli de sosyal hizmetin toplumun ihtiyacı olduğunu belirterek büyük bir hizmet grubu olduğunu ifade etti.
Çok büyük ihtiyaç duyulan hizmet gruplarından bir tanesisiniz.
Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Emine Arslan, sosyal hizmet uzmanlarının toplum için gerekliliğini vurguladı.
İnsan hakları ve sosyal adalet ilkeleri odağında bulundurarak birey, aile ve toplulukların iyilik halini artırmaya yönelik uygulamalar gerçekleştiren sosyal hizmet uzmanlarının ülkemiz ve dünya için önemini her geçen gün daha da hissettiğimiz bir dönem yaşıyoruz. Sorunlar beraberinde çok boyutlu ve karmaşık sosyal sorunları getirmekte ve bu sosyal sorunlarla mücadelede sosyal hizmet uzmanlarına daha fazla ihtiyaç duymaktayız.
Söyleşide sosyal hizmet konusunda sunumlar gerçekleştirildi.
Refahı arttırmak için insanları ve toplumsal yapıları devreye sokar.